ვერთობით ყველა დაიწყება პარტი, აქ არის ჩვენთვის ყველაზე კარგი. აქ თუ არ მოგწონს სცენაზე გადი, ეს მუსიკა ჩვენთვის არის. ვერთობით ცეკვავთ ლამაზი რიტმებით, მოდი მოგეფერები მე ჩემი სიტყვებით, მინდა მეცეკვე და დღეს ჩემი იყო. თუ თანახმა ხარ, okay, let's go. Patlasın baslar, yerinde durma, kop bu ritimle coş ve de oyna. Bu gece bizim bebek, haydi salla. Yeni yıla girelim biz yeni aşkla. Gece kulüpte şişelere pelde, bir gözüm sende diğeri ötekinde. Bak yakıyor ateşin raks edişinde, yanıyorum tenim tenime değdiğinde. Kuytuya çekilelim gel kız kıvrak, benimsin sen yılan gibi kıvrak. Gözlerinden kıvılcım çıkacak, bu deli bu akşam sana yıldız sayacak. Bak bu ritim yine geldi bak bizden, kızlar sesler gelsin sizden. Elleri kaldırıp dans edin birden, jabo diye ses gelsin hepinizden. Eğer ki ceyran varsa yanında, sükana otur gaga bas gaza durma. Gir bir kuluba səhərə qədər oyna, çək siqaretdən keyfini pozma. Vur pivənin ardı ardına, sonra da keç kızların yanına. Rəqs eylə gördüyün dostla tanışla, coş bu ritimlə yerində durma. Uzeyri boş ver sen beni dinle, bas gaza durma, coş bu ritimlə. Yeni ilə giririk yeni bir həvəslə, doldur istəkəni iç bir nəfəsdə. Bizə yaramaz viski ya da ki konyak, pivə elədir ki sayılır amonyak. Nitro da yoxdur bizim maşında, min fikir var elə keyfli başımda. Gəzib eğlənirəm cavan yaşımda, bu günlər qalacaq tək yaddaşımda. Gündüz gecə heç fərqi yoxdur, əyləncə axtar bu bizdə çoxdur. Çıx şəhərə gecələri heç durma, eğlən yanında olan ceyranla. Bu mahnı oxunur bax hər tərəfdə, mənim adım Cabodur, bunu yadda saxla.